Sultangazi'de ev sahibiyle kiracı arasında zam tartışması çıktı. İddiaya göre gözü dönen kiracı evi yaktı, apartman sakinleri ölümden döndü.
Saniyesinde ev alev topuna döndü.
Sağlık ekipleri hepsi müdahale etmiş durumda.
Biz dışarıda çığlık çığlığa bağırırken adam sokağın başındaydı.
Kira zammına kızdı, evi ateşe verip apartmandakilere cehennemi yaşattı.
Eşinin annesi bize ulaşıyor, evi yakacağını söylüyor. Biz o sırada zaten yanmış olarak görüyoruz.
Korku dolu anların adresi Sultangazi. İddiaya göre sekiz yıllık kiracıyla ev sahibi arasında kira zammı yüzünden anlaşmazlık çıktı. bin liralık kira iki bin liraya çıkınca kiracı ödeyemem dedi.
Adam zaten iş konusunda problemli. Sağlıklı düşünemediğini varsayıyorum.
Şeytani bir planı vardı. İddiaya göre plastikleri eritip yaktı, dışarı çıkıp çıkardığı yangını izlemeye başladı.
Hiçbir durum bu binayı yakıp da kapıyı üzerine kilitlemeye çalışıp da insanların hayatıyla oynama ihtimalini vermiyor.
Apartmandakiler son anda ölümden dönerken polis kundakçının peşine düştü.